Herkese selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz konsol üssüne. Sene sonu geldi ve sene sonları da oyun severlerin en sevdiği günlerdendir. Çünkü ardı ardına bütün storelarda, bütün dükkanlarda indirim olur. Xbox yapar, PlayStation yapar, Steam kış indirimleri başlar ve Epic indirimleri başlar. Bu sene Epic indirimleri bir başka güzel çünkü altmış T L indirim kuponu geri geldi. Yani seksen liranın üzerindeki her oyun için bir de Epic Baba altmış lirada benden diyor. Bu bizim için çok önemli. Neden önemli arkadaşlar? Çünkü bu sene bu Epic indiriminde gördüğünüz fiyatları çok net söylüyorum. Önümüzdeki iki üç sene boyunca göremeyeceksiniz. Ben bu videoyu yaparken Euro'nun yirmi liraya gelmesine yirmi otuz kuruş bir şey kalmıştı. O yüzden de net konuşuyorum. Çok kendimden emin konuşuyorum. Özellikle de triple A oyunlarda bugün Epic'teki altmış T L kuponu ile ulaştığınız fiyata önümüzdeki yıllar boyunca bir daha ulaşamayacaksınız. Yani bu son fırsat arkadaşlar. Red Dead Redemption'ı asla bu fiyata bir daha bulamayacaksınız. Bu kadar net konuşuyorum. O yüzden de sizlere biraz da rehberlik olsun diye bugün özellikle triple A oyunlarda ve altmış T L'lik kuponu kullanabileceğiniz oyunlar arasından bazılarını seçtim. Sizlere önereceğim. Buyurun. Önereceğim ilk oyun elbette ki aslında elden başka bir şey gelmez. Bunu söylemeden olmaz çünkü Red Dead Redemption iki. Bakın arkadaşlar, yüzde elli indirimle yüz kırk dokuz elli yani yüz elli lira ve bir de üzerine Epic kuponunu koyduğunuz zaman altmış T L'lik indirim koyduğunuzda bu oyun doksan T L'ye geliyor. doksan liraya bu oyunu başka bir zaman bulma şansınız yok. Deminden beri söylemeye çalıştığım şey bu. Red Dead Redemption iki zaten üzerine konuşmaya gerek yok. Ne kadar e, iki bin on sekizde çıkmış olmasına rağmen görselliği bugün bile yeni nesil oyunlarda çıkanlar oyunlardan çok daha iyi, çok daha ileri seviyede. Red Dead Redemption iki zaten kendisi konuşuyor. O yüzden onun hakkında daha fazla bir şey söylemeye gerek yok. Bu fiyat gerçekten efsane bir fiyat. Eğer almadıysanız bugüne kadar bunu kaçırmayın. Önereceğim ikinci oyun Assassin's Creed Valhalla. Geçen sene çıktı biliyorsunuz. yüzde elli indirimle yüz otuz dört liraya düşmüş iki yüz altmış dokuz liradan, bir de üzerine altmış liraya ekleyince yetmiş dört elli oluyor. Valhalla bayağı uzun bir oyun. İçerisinde bayağı bir içerik var. Yani yüz saatin üzeri kesin. yüz ila iki yüz saat arası sizi oyalar. Güzel de vakit geçirirsiniz. Ben de oynadım. Belli bir yerde bıraktım. Ama e, tekrar indirip bir gün, bugün değil belki üç ay sonra, belki yazın bilmiyorum ama Valhalla'yı bitireceğim. Bu da e, ikinci oyun olsun. Tabii bunun bir de sürümleri var. Burada expansion'larda falan da dahil olmak istiyorsanız, olsun istiyorsanız buradaki diğer seçenekleri de inceleyebilirsiniz. Unutmayın altmış liralık bir kupon var. Bunların hepsine eksi altmış diyeceksiniz. Yani en pahalısını da alsanız iki yüz liraya gelmiş olacak. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım.
Assassin's Creed'i önerdikten sonra hemen arkasından Immortals Fenyx Rising'i de önereyim. Soruyor arkadaşlar, ya Murat her seferinde bunu öneriyorsun, o kadar iyi mi? Evet, o kadar iyi bence. Gayet güzel bir oyun. Ve yüzde altmış indirimle zaten yüz yedi liraya düşmüş. Bir de üzerine altmış liraya uyguladığınızda bu oyun kırk yedi liraya düşüyor arkadaşlar. Yani inanılmaz bir fiyat şu an için. Gerçekten inanılmaz. Kaçmayacak bir fiyat. kırk yedi liraya düşüyor bu oyun. Bu oyunda rahatlıkla sizi yetmiş ila yüz saat arasında e, oyalar. Bunun da bayağı geniş bir dünyası var. Valhalla kadar uzun olmasa da yine de bayağı bayağı vakit geçirirsiniz. O puzzle'ların ağırlıkta olduğu çok tatlı bir oyun bana sorarsanız. Yine bunun da standart sürümü var, işte gold sürümü var vesaire ama e, expansion'ları bence oyun kadar iyi değil. Expansion'larını çok da bence oynamak zorunda değilsiniz. Standart sürümü alın, geçin. Murat sen Cyberpunk'ı da mı önerecektin <laughs> diyebilirsiniz şu anda. Haklısınız ama arkadaşlar yüzde elli indirimle yüz yirmi dört lira, altmış liraya da uygulayınca altmış dört liraya düşüyor bu oyun Cyberpunk iki bin yetmiş yedi. Eğer iyi bir bilgisayarınız varsa, iki bin serisi ya da üç bin serisi bir grafik kartına sahipseniz, biraz güçlü bir bilgisayarınız varsa bence Cyberpunk iki bin yetmiş yedi yoksa elinizde bugüne kadar oynamadıysanız alabilirsiniz. En azından kendiniz görürsünüz bu Cyberpunk üzerindeki dönen muhabbetler yanlış mıymış, doğru muymuş kendiniz tecrübe edersiniz. Bence altmış dört lira eder bu oyun. Hele ki P C'niz iyiyse ve kaldırıyorsa hayli hayli altmış dört lira eder. E, oyunun zaten sıkıntılarının çoğu e, eski nesil Xbox ve PlayStation'daydı. Hatta yeni nesile zaten gelemedi. P C'deki bug'lar falan hala durmakta. Bir kısmı, bir kısmını yaptılar, bir kısmı durmakta. Yani hala tam verimli çalışan bir oyun değil. Bozuk bir oyun. Bunu kabul etmek lazım. Ama altmış dört lira arkadaşlar. altmış dört liraya bakmak için bile, ya bu Cyberpunk muhabbeti neymiş demek için bile bence verilir. O yüzden bunu koydum. Çünkü altmış dört liraya bir daha bu oyunu bulma şansınız yok. Sıradaki önereceğim oyun Nioh iki The Complete Edition yüz yetmiş dört lira olmuş arkadaşlar. yüzde otuz indirimde, yani bu da demek ki yüz on dört lira. Benim çok sevdiğim bir oyun. Nioh biri de severim. Nioh ikiyi de severim. Ee, Nioh iki tabii görsel olarak biraz daha iyi artık Nioh bire göre. Souls kıvamında, Souls'dan yer yer daha zor bir oyun. Onu da belirtmek lazım. E, o türü seviyorsanız bence buna da bir şans vermelisiniz ve oldukça da uygun bir e, fiyata gelmiş Complete Edition'ı alın, gözünün yaşına bakmayın derken orada da bir göz çıktı. Normalde aslında Days Gone'ı yüz altmış yedi liraya size önermeyebilirim. yüzde kırk indirimden iki yüz yetmiş dokuz liraya hiç önermem. yüzde kırk ile yüz altmış yedi liraya düşmüş. O zaman da ya olur mu olmaz mı diye düşünürdüm ama altmış lirayı da ekleyince yüz yedi lira yapıyor. yüz yedi liraya bu oyun oynanır arkadaşlar. Days Gone. Yani ben çok sevmedim ama çok seven de var.
O e, riske bence yüz yedi lira verilerek girilebilir. Çünkü eğer beğenirseniz bu oyunda kafadan bir altmış yetmiş saati var. E, beğenmezseniz de yüz yedi liranız gitmiş olur arkadaşlar. Alt üstü beş euro ediyor zaten. Çok da kafayı takmayın. Hatta biraz daha beklerseniz, çünkü e, daha on günü falan var bu e, indirimin. Biraz daha beklerseniz belki beş euro değil üç euroya düşecek. <laughs> Days Gone arkadaşlar. Normalde dediğim gibi o fiyatı önermezdim ama yüz yedi liraya düşünce onu da öneriyorum. Mafia Definitive Edition'da çok güzel indirime giren oyunlardan biri. yüzde elli indirime girmiş. yüz yirmi dokuz yüz otuz lira olmuş zaten. Yani onu da yetmiş liraya kütüphanenize ekleyebiliyorsunuz. Mafia iki ve Mafia üçü Definitive Edition'larını size önermem ama Mafia Definitive Edition aslında bir remake bildiğiniz üzere ve gayet de güzel olmuş bir remake. Ee, bunu da değerlendirebilirsiniz. yetmiş lira arkadaşlar. Yani bu oyun, Mafia gibi bir oyunu yetmiş liraya, yani e, üç, üç euroya kim dünyanın <laughs> neresinde alabilir? Bir daha da görmezsiniz ama bu fiyatı, üstüne basa basa söylüyorum. Hitman üç de yine çok çok iyi indirime girmiş. yüzde altmış zaten indirim oranı da gayet iyi. Hani altmış lira kupon olmasa bile yüz dört lira da çok iyi bir fiyat bu oyun için. <laughs> Ama üzerine bir de altmış liraya koyunca kırk dört liraya düşüyor. Daha fazla bir şey söylemeye gerek yok herhalde. Hitman üçü kırk dört liraya alabiliyorsunuz. Yani bu türü seviyorsanız zaten Hitman'in önceki oyunlarını da seviyorsanız çoktan almışsınızdır. Ama e, ya bir bakalım bu Hitman neymiş, nasıl bir sandbox uygulamışlar merak ediyorsanız kırk dört lirada gerçekten muazzam bir fiyat. Aynı durum Horizon Zero Dawn'da da var. Çok iyi bir indirim, yüzde elli indirim, yüz otuz yedi nokta elli, yani altmış lirayı da koyunca yetmiş yedi elli yapıyor arkadaşlar. Evet, oyun biraz eskidi artık ama görselliği hala güzel. E, yenisi de birkaç ay sonra çıkacak ama PlayStation beşte çıkacak, dörtte çıkacak biliyorsunuz. P C tarafına gelen, Sony tarafından gelen oyunlar içerisinde en iyilerden bir tanesi ve fiyatı da işte artık yetmiş yedi lira olmuş durumda. Hatırlarsanız bu oyun ilk çıktığında, P C'ye ilk çıktığında böyle yanlış girmişlerdi fiyatı. Yine yetmiş lira civarında bir şey girilmişti sanıyorum. Ben de o zaman kapın demiştim ya, kapın. Bu fiyatı yanlış girmişler belli, bu artar demiştim. Hakikaten birkaç gün, birkaç gün bile değil, birkaç saat içerisinde e, artmıştı fiyatı. iki yüz elli lira mı olmuştu, üç yüz lira mı olmuştu tam hatırlayamıyorum. E, şimdi yine aynı seviyeye Epic sayesinde inmiş durumda. Aldınız aldınız arkadaşlar. Benden size tavsiye. Aldınız aldınız, alamadınız birkaç sene unutun bu oyunu.
Yine daha önce PlayStation'da çıkmış, daha sonra P C'ye gelmiş oyunlardan Death Stranding'de yüzde altmış beş. Kojima'dan pek beklemeyiz böyle indirimler ama yüzde altmış beş inmiş, yüz kırk liraya gelmiş. O da zaten seksen lira yapıyor arkadaşlar. Bunun hakkında da çok fazla konuşmaya gerek yok. Zaten mutlaka izlemişsinizdir. Mutlaka nasıl bir oyun olduğunu biliyorsunuzdur ama kendiniz deneyimlemek başka bir şey. Ne kadar izlerseniz izleyin, oturup da saatler boyunca kendiniz oynadığınızda farklı bir zevk, farklı bir deneyim elde edebilirsiniz. Merak ediyorsanız da işte yüz liranın altında seksen liraya düşmüş durumda Death Stranding. Geldik Desperados üç. Bugün e, söyleyeceğim en ucuz oyunlardan bir tanesi. Çünkü seksen yedi elli altmış lirayı koyunca yirmi yedi elli yapıyor arkadaşlar. bir buçuk euro şu oyun. Desperados üçü bir buçuk euroya alabiliyorsunuz. Dünyanın herhangi bir yerinde bence Desperados üçü şu anda bu kadar ucuza alamazsınız. yirmi yedi buçuk lira. Ben e, aldım, hatta yayın da yaptım. Ondan sonra vazgeçtim bir şekilde, yayında çok oynanamıyordu bence. E, o yüzden devam etmedim ama çok gayet güzel bir oyun Desperados üç. Bence değerlendirin. Bahsedeceğim son Triple A oyunda Borderlands üç. Zaten e, kupon kullanamıyorsun bunda ama çok iyi bir indirim. yüzde yetmiş beş indirime girmiş. En büyük indirim oranı gördüğüm şu ana kadar bahsettiklerim içerisinde ve yetmiş yedi lira. seksen liranın altında olduğu için kupon kullanılamıyor ama kendisi de zaten son derece uygun bir fiyata inmiş. Ben oynadım. Endgame'inin iyi olmadığı söyleniyor. Ben Endgame'e kadar ulaşamamıştım ama oynadığım kısımlarda son derece keyif almıştım bu oyunda. Borderlands üçü de e, düşünebilirsiniz. dört tane de bonus oyundan bahsedeceğim arkadaşlar. Bunlar Triple A değil ama e, dikkatinizi çekmek istiyorum. Bir tanesi Gamedec. yüz sekiz lira, altmış lirayla kırk sekiz liraya iniyor. E, bu oyunu Disco Elysium'la e, karşılaştıranlar var. Ben henüz daha oynamadım çünkü bunun Türkçesi gelecek. Zaten buraya koyma nedenim de o. Türkçesi e, hazır gelecekken belki de kırk lira küsur, kırk sekiz liraya e, bunu bulmuşken bunu da e, alabilirsiniz. Çünkü güzel bir oyun olduğu söyleniyor. Türkçe gelir gelmez de ben oynayacağım zaten. E, o zaman geldiğinde ya keşke kırk sekiz liraya alsaydım dememeniz için belki de bugünden almak lazım. İsmi geçmişken ondan da bahsedeyim. Disco Elysium'da arkadaşlar yüzde elli beş indirimle yirmi yedi kırk beş lira oldu. yirmi yedi lira oldu. Yine bu da bir buçuk euro, bir buçuk eurodan bile az bir fiyata alabiliyorsunuz. Türkçesi duyuruldu, bunun yapılıyor. Geçtim, geçen günlerde zaten haberlerde de konuşmuştuk. Ee, şöyle bir şey vardı, acaba sadece Steam'e mi gelecek, diğer e, taraflara da platforma da gelecek mi deniyordu. E, bu Final Cut'ın olduğu her sürüme gelecekmiş arkadaşlar Türkçe. Yani buradan alsanız da Epic'ten de alsanız Türkçe altyazı gelecek bu oyuna. yirmi yedi liraya bence kaçmaz.
Kena Bridge of Spirits'i de size öneriyorum çünkü o da elli bir liraymış arkadaşlar. elli bir lira bu oyuna haydi haydi verilir. E, yayında yapmıştım. Son derece güzel bir görselliği var. Evet, biraz daha üzerinde çalışılabilirmiş. Mekaniklerin üzerine ya da level'ların üzerinde çalışılabilirmiş ama elli bir lira bu oyun için e, bayağı güzel. Yaklaşık bir on beş saat falan e, uğraştım ben bu oyunla. Hatta sonuna doğru artık biraz daha hızlı gidip bitirebilmek için e, oyunun zorluk seviyesini aşağı düşürdüm. Çünkü bossları gerçekten çok zor. Çok güzel bir görselliğe sahip arkadaşlar. Kena Bridge of Spirits hazır elli bir lira olmuş. Ve bahsedeceğim son oyunda Sifu. Aslında e, bir indirimi yok bu oyunda. Erken erişimde ama altmış dokuz lira. Ve e, ben eminim ki bu oyun çıktığında altmış dokuz lira olarak kalamayacak ve fiyatı artacak. O yüzden hazır bunlardan bahsediyorken Sifu'dan da bahsedeyim dedim. altmış dokuz liraya bu oyun alınır çıktığında, çünkü bu fiyata alamayacağız. Orası kesin. Evet arkadaşlar, Epic'te özellikle Triple A'lerde neler alabilirsiniz, neler kaçırmamanız lazım eğer sizde yoksa bunları derlemeye çalıştım. Son kez söylüyorum, videoda çokça kez söyledim ama bir kez daha söylemek istiyorum. Çünkü devamlı soruluyor. Artar mı? Fiyatı artar mı? Fiyatı artar mı? Fiyatı şöyle olur mu? üç ay sonra ne olur? beş ay sonra ne olur? Artar arkadaşlar. Fiyatı artar. Net, kesin bilgi yayalım. Fiyatı artar. Ön siparişte de artar. Ön siparişten çıktıktan sonra satış başladığında, yani gold olduğunda oyun, release olduğunda daha doğrusu kesinlikle artar. Artar mı diye sormayın. Artar arkadaşlar. O yüzden bu fırsatı kaçırmayın diyorum. Görüşmek üzere.